Evet sevgili izleyiciler, Allah'ın rahmeti, bereketi, huzuru, güzelliği ve hidayeti hepimizin ve hepinizin üzerine olsun inşallah. Yeni bir sohbet videosuyla daha karşınızdayız. Yeni bir sohbet videomuza daha hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz efendim. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir sohbet videosu çekeceğiz. Bugünkü sohbet videomuzda A Milli Futbol takımımızı konuşacağız. Euro 2022 yolunda milli takımımız çok önemli ve kritik bir mücadeleye çıkıyor. Bu akşam saat 22.45'te TRT1 ekranlarından yayınlanacak olan maçta milli takımımız Portekiz'de Porto'da Portekiz ile karşılaşacak ve biz de Portekiz Türkiye maçını burada sizlerle birlikte özel olarak milli takımımızı konuşacağız, değerlendirmelerde bulunacağız. Öncelikli olarak ay yıldızlı milli takımımıza akşamki mücadelede canı gönülden ve yürekten başarılar diliyorum. İnşallah kazandığımız bir akşam olur. Çünkü bu akşam biliyorsunuz Cuma gecesi mübarek bir gece. İnşallah milli takımımız da kazanır, daha da mutlu oluruz diye ümit ediyorum efendim ve videomuza başlıyoruz. Tabii ki de milli takımımız için çok önemli ve kritik bir mücadele sevgili izleyiciler Portekiz maçı. Çünkü Portekiz maçının şöyle bir önemi var. Biliyorsunuz bizler daha önce Portekiz ile karşılaşmıştık. Ve Portekiz'i deplasmanda 3-1 mağlup etmiştik. Hatta Ronaldo da Volkan Demirel'e karşı penaltı vuruşunda topu ağlara gönderememişti. Yani bize gol atamamıştı. Ronaldo için de çok özel bir maç olacak. Çünkü Ronaldo Galatasaray ile Türkiye'de oynadı. Ve Türkiye'nin nasıl bir takım olduğunu, nasıl bir atmosfer olduğunu, Türklerin nasıl bir atmosfer yarattığını gayet iyi biliyor. Belki de kendi ülkesinde oynamanın avantajını yaşayabilir ama sonuçta orada da deplasmanda seyircilerimiz olacak ve o coşkuyu hissedecekler. Tabii ki de yani milli takımımız için özel bir mücadele ve güzel bir mücadele olacağını düşünüyorum. Ve keyifli bir mücadele olacağını düşünüyorum. Başta tabii ki de bakıldığı zaman Portekiz milli takımında Cristiano Ronaldo gibi, Rui Patricio gibi, Bernardo Silva gibi çok önemli kaliteli yıldızlar var. Bakıldığı zaman eskiden Pepe vardı. Şu anda Pepe'nin oynayıp oynamayacağı şu anda tam olarak net değil. Yani ben ilk 11'de bakmaya çalıştım. Özellikle hani son yapılan yorumlara göre Portekiz milli takımının muhtemel 11'inde Pepe gözükmüyor. Tabii ki de Pepe'nin oynamaması Portekiz adına dezavantaj. Çünkü Pepe gibi kaliteli yıldız Beşiktaş'ta mücadele etti biliyorsunuz. Real Madrid'de oynadı ve Galatasaray'a karşı da Galatasaray Real Madrid Şampiyonlar Ligi maçında 2012-2013 döneminde de kadrosunda da yer alıyordu. Yani Türkiye'yi çok iyi bilen, atmosferi çok iyi bilen oyunculardan bir tanesi daha Portekiz milli takımında bulunuyor. Tabii ki de Pepe ile de başlayabilir. Hani Danilo'yu oynatmaya da bilir, bilmiyoruz. Ama şu an itibariyle Danilo'nun oynayacağı gözüküyor. Tabii ki de Bernardo Silva da çok tehlikeli bir oyuncu. Özellikle Cristiano Ronaldo dünyanın gelmiş geçmiş en iyi oyuncularından bir tanesi. Yani bunu tartışmasız zaten söylüyoruz. Burak Yılmaz da bunu ifade etti. Ama bakıldığı zaman milli takımımıza gol atamamış bir sevgili izleyiciler, Cristiano Ronaldo'dan bahsediyoruz. O yüzden dolayı Ronaldo için de özel bir mücadele olacak. Burak Yılmaz da Ronaldo'ya övgü dolu sözler söyledi. Gerçekten ben de karakterini, efendi duruşunu çok seviyorum Ronaldo'nun. Özellikle yardımsever özelliği ve o güler yüzü gerçekten Cristiano Ronaldo'ya çok yakışıyor. Ama inşallah bugün gol atamaz, milli takımımıza karşı başarılı olamaz diyelim. Yani çünkü milli takımımıza gol atarsa üzülürüz. Ama diğer maçlarda gol atsın. Ona da seviniriz yani. Bunu da net bir şekilde ifade edelim. Bizlerde de Avrupa'da oynayan isimler var. Burak Yılmaz gibi, Cengiz Ünder gibi, Çağlar Söyüncü gibi, Merih Demiral gibi üst düzey takımlarda oynamış oyuncularımız da var. Ve kalede de Uğurcan Çakır gibi Trabzonspor'un bu sezon başarısında büyük katkı sağlayan, büyük pay sahibi olan Uğurcan Çakır oynayacak. Tabii ki de bir taraftan da Abdülkadir Ömür var. Trabzonspor'un diğer bir genç yeteneği ve son haftaların formda ismi, Süper Toto Süper Lig'de çok gol atan ve gol attıran bir isim. Kerem Aktürkoğlu da aynı şekilde Galatasaray'ın bu sezon parlayan yüzü, markası. Barcelona'ya karşı muhteşem oynayan, Beşiktaş maçında mükemmel goller atan, ardından Süper Lig'e bu sezon damga vuran isimlerden bir tanesi de Kerem Aktürkoğlu. Cengiz Ünder gibi yetenekli oyuncumuz da var. Burak Yılmaz zaten kalitesini ispat etmiş, belli etmiş oyunculardan bir tanesi. Galatasaray'da oynadı, Beşiktaş'ta oynadı, Fenerbahçe'de oynadı, Trabzonspor'da oynadı, gitti Lille'de oynadı, Çin'de oynadı. Her yerde gol atmayı başarabilen nadir forvetlerden ve hırslı oynayan, yüreğiyle oynayan oyunculardan bir tanesi Burak Yılmaz. O yüzden dolayı yani Burak Yılmaz da bizim için çok değerli forvetlerimizden bir tanesi olacak bu akşamki mücadelede. Tabii ki de diğer taraftan dediğim gibi yani Portekiz Türkiye kıyaslaması yaptığımızda bizlerin aslında Portekiz'den çok da fazla kalır yanımız yok. Yani Portekiz gibi Yetenekli oyuncularımız da var. Yani Avrupa'da boy göstermiş, kendini ispat etmiş oyuncularımız da var. O yüzden dolayı milli takımımız gerçekten iyi bir kadroya ve iyi bir güce sahip, iyi bir yeteneğe sahip. Bu kaliteyi gösterebilecek gücün A milli futbol takımımızda olduğuna inanıyorum ve düşünüyorum. Belki şu yönden tek dezavantajımız var. Milli takımımızın teknik direktörü Türk olabilirdi. Yani atıyorum işte Okan Buruk olsun, Bülent Korkmaz olsun. Ardından bakıldığı zaman işte Hamza Hamzaoğlu olsun, Fatih Terim olsun, Şenol Güneş olsun. Böyle teknik direktörlerden bir tanesi milli takımımızda görev alabilirdi ama Stefan Kuntz, Alman milli teknik adam, milli takımımızda görev yapıyor. İnşallah o da başarılı olur ve Euro 2022 yolunda da milli takımımız büyük adımlar atar ve Haziran ayında oynanacak, yaz ayında oynanacak Katar 2022 Dünya Kupası'na da damgamızı vururuz. En azından yarı final, çeyrek final ve finaller de görürüz diyoruz efendim. Ve milli takımımıza canı gönülden ve yürekten başarılar diliyoruz. İnşallah kazandığımız, mutlu olduğumuz bir akşam olur. A milli takımımıza, bizim çocuklara canı gönülden ve yürekten başarılar diliyoruz. Bizim sloganımız her zaman şudur: Biz bitti demeden asla bitmez. Yani Türkler her zaman son dakikaya kadar, son ana kadar bu Dünya Savaşı'nda da olsun, İkinci Dünya Savaşı'nda da olsun, Çanakkale Savaşı'nda da olsun son ana kadar savaşmayı başarabilen tek ülke Türkiye'dir. O yüzden dolayı Türkiye'yi kimse hafife almasın. Bugün Portekiz takımını çok zorlu bir mücadele bekliyor. Belki Ronaldo'su var, Patricio'su var, ardından bakıldığı zaman Silva'sı var ama bizim de Kerem Aktürkoğlu, Burak Yılmaz, Uğurcan Çakır ve Abdülkadir Ömür gibi çok yetenekli ve genç oyuncularımız var. O yüzden dolayı milli takımımıza canı gönülden ve yürekten başarılar diliyoruz efendim. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.